Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlim meclisleri o kadar Allah indinde önemli yerler ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oralar için bakın hangi tabiri kullanıyor. İzâ merartum bi riyadil cenneti ferta'u. Yolunuz cennet bahçelerine düşerse oturup oradan istifade etmeye bakın. Dediler ki galu ya Resulallah ve ma riyadul cenneti fid dünya. Dünyada cennet bahçeleri de ne demek oluyor, nereler oluyor? Anlayamadık. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki mecalusul ilm, ilim meclisleri dünyada cennet bahçeleridir. İlim meclisine yolunuz düşerse oturup oradan bol bol istifade etmeye bakın. Öylesine feyiz, öylesine bereket, öylesine rahmet yağmuru olur ki oralar adeta cennet bahçeleridir. Başka bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor. مَجْتَمَا قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِّنْ بُيُوتِ اللّٰهِ تَعَالَى يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ. Allah'ın evlerinden bir evde veya herhangi bir yerde Allah'ın kitabından ders yapmak üzere müminler oturur ders yaparlarsa, ilim meclisi kurarlarsa bir yerde, İlla nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine sekine iner, huzur iner, Allah'ın feyzi iner, emn iner, Allah'ın emanı iner. Ve gâşiyetumur rahme, rahmet onları en güzel bir şekilde sarıp sarmalar. Ve haffetumul melaike, ve özel ilim meclislerini arayan melekler de onları çepeçevre sararlar. Ve zekerahumullahu fîmen inde. Allah oradaki ilim meclisindeki insanların hepsinin isimlerini saya saya kendi katındaki en yüce meleklere onlarla övünür. Der ki ey benim yüce meleklerim, ben şu ilim meclislerindeki falancayla filancayla falancayla isimlerini sayar. Ve zekerahumullahu fîmen inde. Allah onların isimlerini sayarak hepsiyle övündüğünü söyler. Rabbim bizleri de ilim meclislerinin en iyi şekilde kıymetini bilen ve istifade eden kullarından olmayı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.